Herkes tekrardan Herkes tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berat Fırat'ayım. Bugün günümüzde sizlerle birlikte vlog yapıyoruz. Bugün gezeceğiz hocam. Nereye gideceğimizi ben de bilmiyorum. Abimin rotasını nereye çizerse abimle geleceğiz. Abim de videoyu size tanıtırım arkadaşlar. O zaman metroda görüşürüz mü? Metroda görüşürüz diyeyim. Aa. Bırak <laughs> etmeyi unutmayın ha. All these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision, but no you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power as long as you're dreaming There's no way that you make it and maybe you can fake it But you never gonna make it Metro Evindik oui Metro Evindic Sona Metrobüse bindik. Şimdi de köprüde bekliyoruz. Şöyle altından arabalar geçiyor. Borunun üstüne oturduk bir tane arkadaşlar. Bakalım şimdi inecek miyiz yoksa yürüyecek miyiz? Rotamız daha belli değil arkadaşlar. Uyyy. Bakalım şurası neyse. Giving them your life to get straight kid. No, they don't give a damn. You got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying. Stop what you're making. Everybody here knows that you just fake I don't want to hear it anymore. I don't want to hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters. Hey, Dark Bir 10 dakika daha yürüyoruz şuan Uyyy ağaca bak <laughs> Arkadaşlar sizi buraya koyuyoruz <laughs> Evet arkadaşlar Zal Mahmut Paşa Kulübesi millet niye bana bakıyor anlamıyorum. Şöyle cami yani mezarlıklar var. Tarihi bir yer herhalde. 20 bandı olsa kadar Arkadaşlar Aa, Kapanmış Şöyle evet. çekmiş Türk, bayrağının, Türk bayrağının olduğu yere Tamam şimdi öğrenmiş olduk. Şimdi de daha rahat gidebiliriz. Evet. Erkan size halı sağ mı şimdi? <laughs> Bir tane halı sağ da bulduk. Tamam sıraya geç ben şurayı çekeyim. Sıraya bakın arkadaşlar. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. i not give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to head never out. gonna make it. There's no way that you make it. Evet dostlar bugün yine bir şey öğrendik. Kurmak dünyanın en güzel şeyiymiş. Şimdi sadayız yine bayağı ilerledik. Abim bak şurada beyazlı olan. Abim işte Erkan abi. O sırada bekliyor. Birazdan da ben geçerim o oturur. Allah arkadaşlar yaklaşık şu an 20-25 dakikadır sıradayız. Yukarıdan kaydı başlattım. Ara ara kayıt yapıyorum. Birlik bir de kayıt yapacağız. Böyle bir şey var arkadaşlar. <laughs> dedi ya Çok az kaldı. çok daha. Yani. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar baya bayağı. bayağı 差不多。嗯 Selamünaleyküm gençler. Burayı şu an güldük günü sanık Erkanın Erkan yanındaki çocuk. Erkan yanındaki çocuk. Ben dört kişi yan yana oturmuşuz zaten. Biz oturmadan önce tamam mı? O çocuk bunların beşi aile galiba. Bu greli çocuk ayaklarını uzatmıştı koltuğa biz oturmayalım diye. İşte. Sonra güvenlik geldi. Sen öyle yapıyorsun falan dedi. Sonra bu ayaklarını düzgün yaptı. Hoş geldiniz falan dedi. dedi. Öyle. Çocuğun şerefsizliğini anlatmadan geçemezdim yani. Her şey şu an güllük insanlık saymayın. çıkarttığınız zaman bakın bu yanlış basıldığınız gibi.

This way. 70 dakika, 70 dakika bunun için bekledik arkadaşlar Şu mağdur için Şu an tek merak ettiğim şey şu Adaya gidiliyor mu Şurada Eyüp sporunun stadı var Eyüp Spor. Eyüp'e gelsin Eyüp Spor. Ee, Aa bir tane stat yani taraftar kapısı. Aha. Yani Şu. Erkan adamın ismi neydi? Erkan abi. Bahari. Ha. Şu arsın. Şurası Bahari adasıymış. Şu adanın ismi yok. Şu adada da hiçbir şey yok. Çok değişik şeyler. Şu adaya gidesim geldi. Şuradan oraya zıplasın. Şöyle şu an manzaraya bakıyoruz. Geldiğimiz yer. Gideceğimiz yer. Telefeliğin şeyleri. Eyüp Spor'un stadı. Stadyum işte. Öyle. Güzel bir şeyler. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power you're as never long as you're driven. There's no way that you stop what you're saying stop what you're making everybody here knows that you're just Nah, i don't want to hear it anymore i don't want to hear it anymore all these fucking thoughts they are not what i need anymore i'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds talking out loud so proud you better shut your goddamn mouth. before i do more speak out it's about to hit never gonna make you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles no <laughs> no <laughs> arkadaşlar vlogumuzun sonuna geldik şu başladığımız yerdeyiz vloga başladığımız mahalledeyiz umarım beğenmişsinizdir like atıp abone olmayı unutmayın hadi bakalım görüşürüz bay bay